Bismil'de önceki gün kurşunların hedefi olan 4 kişi arasında bulunan Bilal Bozkur'un cenazesi Malatya Adli Tıp Kurumu'ndaki otopsinin ardından gece saatlerinde Diyarbakır'a getirildi. Yeniköy Mezarlığı morgunda bekletilen 19 yaşındaki Bozkur'un cenazesi sabah saatlerinde bir konvoy eşliğinde yola çıkarılarak Bismil'e götürüldü. Bismil 3 yol mevkinde karşılanan cenaze omuzlarda taşınarak TOKİ mezarlığına götürüldü. Bozkur'un naaşı aralarında HDP Diyarbakır milletvekillerinin de bulunduğu binlerce kişinin katılımıyla TOKİ mezarlığında defnedildi. Yaşamını yitiren Bozkur'un dedesi Mehmet Nesir Bozkur olay günü torunu Bilal'in tamire verdiği motosikletini almaya gittiğini ve kendisinin de bu nedenle izin verdiğini anlattı.
Motor bisikletam li wê derê em daniye ba tamircî ez ê.
Bozkur'un Malatya Adli Tıp Kurumu'nda torununu teşhis ettiğini ve torunu da dahil ölen 4 kişinin cenazelerinin tanınmaz halde olduğunu söyledi.
Cenaze di hebjê di gencê mehelê ne ez wan bi dê bi bav nas dikim, aileyê wan jî hatine wê derê.
Öte yandan Malatya Adli Tıp Kurumu'nda bekletilen diğer cenazelerin kimliklerinin tespit edilmesi amacıyla Şehmuz Düşerge ve Doğan İnce'nin aileleri DNA testi yapılması için örnek verdi.